Bu şiirim Rize'den sevdiğim bir arkadaşım için Kocaeli'ne gelsin. Sordun mu? Sahi giderken sordun mu? Nereye gidiyorum ben? Kimi bırakıp da gidiyorum? Nasıl gidiyorum diye sordun mu? Gördün mü son halimi? Ayrılırken, yanımdan çekip giderken sordun mu? Gördün mü? Öylece uçup gittin. Bıraktın beni yaban ellere. Ses etmedim. Söylemedim. Utandım karşında, titredim. Çıkartmadım sesimi. Sen çekip gittin. Ha geleceksin. Belki şafak 163'tür. Belki 173'tür. Kafam karışık, aklım bir milyon. Uçuyorum sessiz sakin. Aşk mı olsun dedim, savaş mı olsun dedim, sevgi mi olsun dedim, hasret mi olsun dedim. Özlem daha çok seni anlatır dedim. Özledim be, özledim. Seni çok özledim. Daha dün gibi aklımda gidişin. Sessiz, sedasız. O bankanın önünde para yatırırken omzuma dokunup sana iki kez bakışımı özledim. Şaşırdığımı özledim. O muydu diye tekrar dönüp bakmayı özledim. Komikti ya. Güzeldi hayat, sen buradayken mutluydum. Ha sen gittin. Sahi sordun mu? Nasıl gittin? Koparttın da gittin. Canımı aldın gittin. Sormadın, görmedin, çektin gittin. Ha geleceksin. Nasıl geleceksin? Nasıl gideceksin? Kimse bilmiyor. Kimse sormuyor. Özledim lan. Özledim.
Bu şiirimi Kocaeli'nden değerli bir insan için söyledim. Cümleten hayırlı akşamlar.